Tuzağa düşürür diye endişe.
Bugün oyuncak oynuyoruz. Değil mi Ali Kemal?
Togay itinde
Oyuncak yani bu korku oyunu zaten kapağından belli oluyor.
Girensin.
Senin sıfatına. Çok tatlı bir sıfatı var gerçekten, değil mi Ali Kemal?
Hı hı.
Sıfatına bak.
Beyim,
Ne şirin şey bu.
Bala Hatun geldiler.
Ali Kemal sana benziyor. Tamam.
Buyursunlar.
Sonraki videonun konusu Freddy. Freddy oynuyoruz.
Sonra?
Sonra bilmem ne oynayalım. Sonra ana sayfama çıkan o bıçaklı oyuna girelim. Değil mi?
Umur Bey.
Tamam.
Osman Bey. Hala Hatun.
Hoş geldiniz Osman Bey.
La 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 la. Biraz bekleyin arkadaşlar, yüklensin. La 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 la.
Ağlayan bir çocuk var. Ben
Bu oyunu oynamıyoruz.
benimki yüklendi.
Bu oyunu oynuyoruz.
Geçmişler ola.
Umut bak camdan bakıyor.
Evet, camdan bakan bir...
O kefere nasıl oldu da geldi seni?
Ben ayıcık olmam valla. Ben ayıcık olmayacağım.
Ben giydim.
Ben de girdim. Ayıcık olmadım.
Evet, eğilebiliyorsun.
Keferenin başında bela bu Osman Bey.
Şimdi burada Popüler gibi bu da ayıcık var, tamam mı? Biz
Evet.
Sayenizde.
ne yapacağız? Burada süre var. Buradan kaçmaya çalışacağız.
Bir de Bayındırlı Ovası'nda
Biliyorum bu oyunu.
Ayıcık var, kaç.
Kızılbeyoğlu'nu başına bela mı etsin?
Oyuncaktan kaçmamız lazım. Kaçın. Emekleyeceğim ben bu arada.
Zülfikar'ımı,
Emekleyince çok yavaşmışız ya.
yiğit dervişimi şehit ettiler.
Ben şunu. Aman oyundan çıkıyordum az kalsın.
Bu işin bedeli
Heh.
Umut ben ayıcığı gördüm.
ağır olur.
Ayıcık gördüm.
Zor. Mavi anahtar.
Başınız sağ olsun Osman.
Mavi anahtarı aldım Ali Kemal.
Ya ben mavi anahtarın yerini biliyorum.
Mekanı cennet olsun.
Eğilmemiz lazım.
Umut mavi anahtarın yerini söylesene bana.
Eyvallah.
Mavi anahtarın yeri çok kolay.
Eyvallah lakin
Kırmızı anahtarı al.
takas için götürülen Tekfur'un getirilmesi.
Kırmızı anahtarı. Mavi anahtarı istiyor.
Farklı bir olay olmuş mu acaba ya?
Ben siyah anahtarı buldum. Ay mavi anahtar.
Bu kadar olay olmuş mu diye.
Ali Kemal, mavi anahtarın yeri burada.
Biraz ekliyor. Tekfur geliyor, öbürü geliyor, oluyor, onunla kalıyor.
Gel. Gel gel. Ayıcık şu taraf. Burada mavi anahtarı istiyor.
Ya sırayla katıyorlar herhalde.
Yeşil anahtarı mı aldın yerine?
Doğru biraz abartıyorlar.
Senin gibi evlat olsun.
Mesela Halime Sultan doğumunda ölmüş.
Öyle değil mi bey?
Gösterdiler. Gerçekten öyle. Bence yaşlanıyorlar.
Sonra yeşil anahtarı al gel.
Aynen öyle dediler ama.
Bunu aç. Bu arada ayıcık gelecek bence.
Tam anlamıyla doğru yansıtsalar daha iyi aslında.
Ben öldüm.
Öldün mü?
Hı hı.
Senin
Sen ayıcık kovuyor mu?
kovalamadı.
Ayıcık.
Umut, ben ayıcığı biliyorum yerini. Şu anda kendinin yanında.
Ben de Baba hatunlarının vaziyeti nedir?
Şu anda çıkacağımız yerin orada.
Bir sıkıntıları var mıdır diye sormak için gelmiştim.
Kırmızı anahtarın yanında şu anda.
İyi düşünmüşsün Bala Hatun. Başlarında ben yokken tek sıkıntıları Gayrı döndüğüme göre bir sıkıntıları kalmamıştır.
Kırmızı anahtarı almaya çalışıyor. Şu anda girdi. Bir yerden sonra oradan çıktı. Ve
Ama bu anahtar kare.
Hatunların başında olman gerekirken yine de o zindanlarında olman bize de sıkıntıydı Valide Hatun.
Bizimki mavi. Anahtar kare değil. Mavi anahtarın yeri ama mavi anahtar tam değil.
Gayrı döndüğüne göre biz de rahat edebiliriz.
Kare mavi anahtar.
Umut seni istiyorum. Ayıcık nerede? Umut, ayıcık hala normal yerde ha.
Maşallah. Maşallah.
Umut, ayıcık bak. Umut, ayıcık senin olduğun. Bak ayıcık orada.
Siz babanız asilzadesiniz.
Burada ayıcık. Orada.
Sizde yapılacak işleriniz vardır.
Bu arada pembe anahtarın olduğu yerde anahtar, pembe anahtar kare lazım bize.
Ayağınızla gönlünüzle sağlık. Eyvallah.
Erkekler tuvaletine bakacağım.
Bu niye şey
Timur Bey.
Burada ayıcık yok.
yaptı öyle şey yaptı? Hayret etti. Kızı götürdü, kurtardı gitti babası. Orada da ardından sallanıyor.
Oyuncak oynamıyoruz galiba. Oyun çok zor.
Burada ayıcığı ben göremedim ha.
Kaçın bu arada. Oyundan gidiyoruz.
Üf.
Bir oyun bulana kadar. Bay bay.
Kaldı mı?
Kız saçlarını şu attır bari.
Tamam, oyuna geldik.
Küçük İzzet kopya.
Geldik hala.
Boynu yanıyor mu kızım bunun? Bakıyorum şöyle ensesine kızlar oturuyor ya.
Umut, böyle çok gerçekçi olmuş olabilir mi?
Dışarıda olsa şey olur. Ankara'da da zaten sıcak orası.
La la. Bu oyuna gel. Ay Kemal şuna gir.
Aynı İzzet. <laughs>
Benim minnacık saçım var, şu boynuma değince huylanıyor.
Hangi arabaya girdin?